Geçmeden önce yüzde yirmi beş komisyon indiriminden faydalanmak için tamamen güvenilir olan M X C borsasına açıklamalar ve yorumlar kısmına bıraktığım linkten kayıt olabilir ve daha az ücret ödeyerek daha fazla Luna ve Shiba sahibi olabilirsiniz. Selam dostlarım, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaklaşık olarak neredeyse bir hafta aradan sonra yeni bir video çekiyorum dostlarım. Ee, videoların aksama sebepleri zaten önceki videomda, yani Shiba Coin Metaverse projesi adlı videomda söylemiştim arkadaşlar. Gerek videoların az izlenmesi, gerek kripto parada olan ilginin azalması, hani gerekse ee, bilmiyorum birazcık da insanlar sıkılmış olabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben de piyasa ne yönde ilerliyorsa o yönde e, videoların sıklığını ayarlamaya çalışıyorum dostlarım. Her neyse, e, umarım bir şekilde piyasa artık bir durgunluk veya durgunluk diyorum pardon, bir pump görür de arkadaşlar biz de artık e, video sıklığını arttırabiliriz. Her neyse, kanalımı ilk defa keşfettiyseniz, Genç Kripto kanalına ilk defa geldiyseniz, eğer ki videomu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi haberlerimize geçelim arkadaşlar. Haberimizin kaynağı kripto coin nokta com adlı bir sayfadan alıyorum. Onu da şimdiden bildirelim. Analist bu altcoin için on kat diyor. Bakın haberde denilene göre, yani kesinlikle benim söylemem değil arkadaşlar, bu habere göre bir analist var ve bu analist diyor ki on x, yani on kat yapacak bu altcoin için demiş. Terra'nın Luna Classic fiyatının yüzde binlik bir kar artışı tanık olma olasılığına ışık tutan bir on coin ve teknik analiz makalesi göze çarptı. Birçok analist Luna Classic'in kurtarılabilir olduğu fikrini reddetmişti. Traderlar token'i ölü olarak nitelendirmiş ve sonuç olarak bunun yerine sadece Luna iki nokta sıfıra odaklanmıştı. Yani her şey buraya kadar diyor ki iki nokta sıfıra odaklanmıştılar ta ki bu analistin dediğine göre. Analist Tony, bakın Tony adında bir adam, e, soyadını vermemiş. E, on-chain metrikler Luna Classic'in hala çok iyi yaşadığına dair kanıtları gösteriyor demiş. Yani Terra Luna Classic arkadaşlar hala da yaşıyor demiş. Yüksek sermayeli boğaların satın aldığına dair ipuçları verdiğini, ayrıca analiste göre launch ve iki aydan kısa bir sürede yüzde bin toplayan bir coin'e benzediğini bildirmiş. Şu ifadelerle başlamış arkadaşlar. Geçen hafta bildirilen beş yüz milyon işlem artışı ve bu haftaki coin onayının ardından Luna fiyatının kripto para birimi alanında hala bir geleceği olduğunu söylemiş. Geçen hafta yayınlanan on kat boğa koşusu tezinin tamamen gözden geçirilmesi şiddetle tavsiye edilmiş arkadaşlar. Ve burada bildirmişler B T T ve Luna Coin'i arkadaşlar, gördüğünüz gibi şiddetle bunu incelememizi tavsiye etmişler. Tabii ki benim yorumum şu şekilde, on katı gelebilir mi? Yani kısa vadede kesinlikle zor gibi görüyorum. Ee, ünlü analist olduğu için ben bu haber değerini sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar.
Yani görüyorsunuz yani e, analistleri de buraya vermişler, bu şekilde gözüküyor. E, isteyen arkadaşlar kripto coin nokta com al, e, şuradaki linki yapabilirler. Videoyu durdurup bakabilirler dostlarım. Tamamen bu şekilde e, bildirilmiş. Yani bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. E, farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Zaten videolarımız genelde haber şeklinde ilerlediği için çok da fazla uzun sürmüyor. Sizleri sıkmayacak şekilde ilerletmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Her neyse, çok da uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere diyelim dostlarım. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Bu arada umarım sesim iyi geliyordur. Çünkü şu anda ter içinde kaldım. Gerçekten kulaklıkta çok zor oluyor. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın sesim eğer ki kısıksa falan. Yani her türlü ihtimali denemeye çalıştım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Tekrardan kendinize çok ama çok iyi bakın.